Hande on sekiz yumurtanın bir miktarını kek yaptı. Geriye on beş yumurta kaldı. Buna göre Hande kek için kaç yumurta kullanmıştır? on sekizden hangi sayıyı çıkarırsak on beş kalır. on sekizden on beşe geri sayalım. on sekiz, on yedi, on altı, on beş. üç defa saydık. on sekiz yumurtanın üçü kullanılırsa geriye on beş yumurta kalır. Bir miktar param vardı. dört lirasını harcadım. Cebimde on liram kaldı. Başlangıçta cebimde kaç liram vardı? Eksilen sayıyı bulmak için çıkanla farkı toplayalım. onun üzerine dört ekleyelim. on, on bir, on iki, on üç, on dört. Başlangıçta on dört liram vardı. on altı kalemim var. Kaç kalemi arkadaşıma verirsem on bir kalemim kalır. Çıkan sayıyı bulmak için çıkarma işlemi yapalım. on altıdan on bire geri sayalım. on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir. beş defa saydık. on altıdan beş çıkarsa on bir kalır. Deniz on yedi eriğin bir miktarını İsmail'e verdi. Geriye on iki eriği kaldı. Deniz İsmail'e kaç erik vermiştir? Eksilen sayı on yedi, fark on ikidir. Çıkan sayıyı bulmak için çıkarma işlemi yapalım. on yediden on ikiye geri sayalım. on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki. beş defa saydık. on yedi eriğin beşi verilince on iki erik kalır.
Annem pazardan limon aldı. Limonların dokuz tanesini kullandı. Geriye sekiz limon kaldı. Annem pazardan kaç tane limon almıştır? Eksilen sayıyı bulmak için çıkanla farkı toplayalım. dokuzla sekizi toplayalım. dokuzun üzerine sekiz ekleyelim. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. on yedi limonun dokuzu kullanılırsa geriye sekiz limon kalır. Demir'in on yedi bilyesi vardı. Hüseyin'e birkaç tanesini verdi. Geriye on üç tane kaldı. Demir Hüseyin'e kaç bilye vermiştir? Çıkan sayıyı bulmak için çıkarma işlemi yapalım. on yediden on üçe geri sayalım. on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, dört defa saydık. Demir Hüseyin'e dört bilye vermiştir. üç yıl önce sekiz yaşında olan Şebnem dört yıl sonra kaç yaşında olur? üç yıl önceki yaşı sekiz ise şimdiki yaşını bulmak için sekize üç ekleyelim. sekiz, dokuz, on, on bir. Şimdiki yaşı on birdir. Şimdiki yaşı on bir ise dört yıl sonraki yaşını bulmak için on bire dört ekleyelim. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. dört yıl sonra on beş yaşında olur. Bir ağaçta yirmi kuş var. Kaç tane kuş uçarsa on beş kuş kalır. yirmiden on beşe kadar geri sayalım. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş. beş defa saydık. yirmi kuştan beşi uçarsa on beş kuş kalır.
yirmi gün iki haftadan kaç gün fazladır? Bir hafta yedi gün, iki hafta on dört gündür. yirmiden on dördü çıkaralım. yirmiden on dörde kadar geri sayalım. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört. altı defa saydık. yirmi gün iki haftadan yani on dört günden altı gün fazladır. on iki sayısının beş fazlası sekizden kaç fazladır? Önce on ikinin beş fazlasını bulalım. on ikiye beş ekleyelim. on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. on ikinin beş fazlası on yedidir. on yedi sekizden kaç fazladır? on yedi ile sekizin farkını alalım. on yediden sekiz geri sayalım. on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz. on yedi sekizden dokuz fazladır. Bir onluk sekiz birlikten dört birlik alırsak sonuç ne olur? Bir onluk sekiz birlik on sekiz, dört birlik dörttür. on sekizden dört geri sayalım. on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört. on sekizden dört birlik alırsak on dört kalır. dokuz sayısının yedi fazlasının dört eksiği kaçtır? Önce dokuzun yedi fazlasını bulalım. dokuza yedi ekleyelim. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. dokuzun yedi fazlası on altı. on altının dört eksiğini bulalım. on altıdan dört geri sayalım. on altı, on beş, on dört, on üç, on iki. on altının dört eksiği on ikidir.
Kümesteki on sekiz hayvanın sekizi tavuk, ikisi civciv, geri kalanlar horozdur. Horozların sayısı kaçtır? Önce tavuk ve civcivleri toplayalım. sekiz, iki daha. sekiz, dokuz, on. on sekizden onu çıkarıp horozların sayısını bulalım. on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz. Horozların sayısı sekizdir. Aysel on altı lirasının altı lirası ile şeker aldı. Aysel'in kaç lirası kaldı? on altıdan altı geri sayalım. on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on. Aysel'in on lirası kalır. Kolideki bir miktar yumurtanın üç tanesi kırıldı. Geriye on yedi yumurta kaldı. Kolideki yumurta sayısı kaçtır? Eksilen sayıyı bulmak için çıkanla farkı toplayalım. on yediye üç ekleyelim. on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Kolideki yumurta sayısı yirmidir.